Evet arkadaşlar, Çorum'da pazar yerini gezerken pazarcı esnafımızı rencide edecek, küçük düşürecek açıklamalarda bulunan bir belediye başkanı ve burada şovmenlik yaparak pazarcı esnafımızı küçük düşürmek için bazı gayretler içinden bir belediye başkanı var. Ben buradan Çorum Belediye Başkanı'nı Türkiye'deki 356 bin pazarcı üyesi olan Türkiye Pazarcılar Federasyonu olarak protesto ediyorum. Sayın Belediye Başkanı, Türkiye'deki bütün sebze fiyatlarını Antalya'da fiyat belirleme komisyonu vardır. Domatesin, patlıcanın, salatanın, biberin günlük fiyatını Antalya'daki komisyoncular belirler. Siz günlük internetten takip edin. 20 liraya, 25 lira domates satan pazarcı esnafının süper kalite bir domates satmasını bekliyorsunuz. Bakın pazar yerinde 20 lira domates de var, 35 lira da var, 50 liraya da var, 40 liraya da var. Ama sadece bu 20 liralık domatesi oradaki üretici kasaya ne koyarsa bizim pazarcı esnafımız da o domatesi getirir pazarda satar. Ama bize verilen domatesden daha iyi kalitesini beklersen onu da daha pahalı almak zorunda kalırsın. Şimdi ben buradan o belediye başkanına sesleniyorum. Şu an ülkemizde öylesine ortalık karışık ki caddeler ve sokaklarda miting yaparak polisimize taş atan, polisimize asit atan, askerimizi yaralayan ve ülkemizin bölünmez bütünlüğüne göz koyan o kadar vatan haini varken sen böyle bir günde Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın gölgesinde seçilmiş bir belediye başkanı olarak vatandaş sana oy vermiyor, AK Parti'ye oy veriyor. Tayyip Erdoğan'ın gölgesinde belediye başkanı olmuş bir belediye başkanısın. Böyle bir günde eğer delikanlıysan, yüreğin yetiyorsa git Saraçhane'de Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında olduğunu belirt. Git gücünü göster. Git böyle bir günde Cumhurbaşkanımızın yanında olduğunu göster. Sen pazar yerinde gidip şovmenlik yaparak gariban pazarcı esnafı gecesi gündüzü belli değil ekmeğinde sen pazarcı esnafını küçük düşürecek hareketler yaparak şov yapıyorsun. O şovmenliği git orada yap. Eğer yüreğin yetiyorsa, eğer biraz yüreğin varsa 15 Temmuz gecesi sen evinde yatarken, saklanırken pazarcı esnafı FETÖ'cülere dur dedi. Polat'ta Ankara yolunu kapatarak füze rampalarını, tankları, topçu füze okulundan çıkan askeri kışlayı durdurdu. Sen neredeydin? Her zaman devletin yanında olan pazarcı esnafını kimse küçük düşüremez. Her zaman devletine, milletine, bayrağına sahip çıkan pazarcı esnafını kimse küçük düşüre hakaret edemez. Sen belediye başkanı sıfatınla pazarcı esnafını küçültüremezsin. Ben buradan yüz binlerce pazarcı esnafı olarak Çorum Belediye Başkanı'nı bu yaptığı açıklamaları kınıyorum ve en kısa zamanda da Cumhurbaşkanımızı ziyaret ederek grup toplantısında, AK Parti grup toplantısında bütün pazarcı esnafımız da Çorum Belediye Başkanı'nı protesto edeceğiz. Kimsenin pazarcı esnafı üzerinde siyaset yapmasına ve pazarcı küçük düşürmesine müsaade etmeyeceğiz. Buradan saygılarımı sunuyorum. Hayır. Ben yaparım.